Merhaba, ben Osman Hamza Tekin. Bursa Gazi İlkokulu 1F sınıfı öğrencisi ve Minik Teknologlar takımının üyesiyim.
Merhaba, ben Sema Şahbaz. Bursa Gazi İlkokulu 1F sınıfı öğrencisi ve Minik Teknologlar takımının üyesiyim.
Teknofest'e katılma amacımız projemizi geniş kitlelere ulaştırmak, bu minik yaşımızda kendimizi geliştirmek ve neler başarabileceğimizi herkese göstermek.
Çocuklu ailelerin evlerindeki en büyük sorunlardan birine çözüm bulduğumuz projemizin adı Kaybolmayan Kumanda.
Kaybolmayan kumandayı özellikle çocuklu ailelerin evinde kumandanın sürekli kaybolmasından dolayı ortaya çıkan sorunu çözmek için tasarladık.
Bu görmüş olduğunuz kumanda birçok evde büyük bir sorun haline gelebiliyor. Çeşitli sebeplerden dolayı kumandayı bir türlü bulamadığımız zamanlar oluyor.
Kimi zaman dakikalarca her yastığın, her koltuğun altına bakılarak televizyon kumandası ayarlanır. Kumanda bulununcaya kadar da sinirler gerilir.
Tasarlayacağımız yeni kumanda ile bu soruna son vermeyi amaçlamaktayız. Televizyon kumandasına entegre edeceğimiz ışıklı ve sesli alarm sistemi evin belirlenen bir noktasına sabitleyeceğimiz düğme ile çalışacak. Düğmeye basıldığında kumandadaki alarm sistemi devreye girecek ve televizyon kumandasını kolaylıkla bulacağız.
Şimdilik çok basit ve maliyeti çok düşük bir şekilde kuracağımız sistemi ilerleyen zamanlarda geliştirerek telefona yüklenecek küçük bir uygulama ile çalıştırmayı planlamaktayız.
Projemiz bizim gibi küçük ancak işlevi büyük. Yarışmaya katılan tüm katılımlara başarılar dileriz.